Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber katı basıncı ile alakalı bir deney yapacağız. Bunun için dört farklı renkli oyun hamurumuz, bıçağımız, kalemimiz, raptiyemiz ve bir adet çivimiz var. Öncelikle her rengi bir cisim için ayırdım ve şimdi tek tek gözlem yapacağım. Evet, önce bıçağım ve kırmızı oyun hamurumu aldım. Burada gözlem yapmak için önce bıçağımın keserken kullandığım yüzeyini, ardından diğer yüzeyine belli bir kuvvet uygulayarak oyun hamuruna bastıracağım ve oluşan izlerin derinliklerini gözlemleyeceğim. Önce kesen yüzeyle bir baskı uyguladım. Ardından diğer yüzeyle baskı uyguluyorum. Eşit kuvvetle uyguladığımdan emin olarak bunu yaptım ve farklı derinliklerde olduğunu gözlemliyorum. Bu daha derin olan kısım bıçağın kesen kısmıyla yaptığım kısım. Bu daha az derin olan kısım ise diğer kısımla yaptığım kısım. İkinci olarak çivi ve yeşil oyun hamurumla aynı şeyi deniyorum. Bu sefer çivinin sivri olan kısmı ve arka kısmıyla eşit kuvvetler uygulayarak oyun hamuruma batırıyorum. İlk kısmını batırdım. Gayet derin bir delik oluştu. Ardından ikinci kısmını batırıyorum ve aynı kuvvetle çekiyorum. Bakıyorum ki yine aynı şekilde sivri olan kısmıyla daha derin bir iz oluştururken diğer kısmıyla daha az derin bir iz oluşturabiliyoruz. Şimdi de çiviyle yaptığımız işlemlerin aynısını kalem ve raptiye ile yapıyoruz. Önce raptiyenin sivri kısmıyla yap bir delik açıyorum. Ardından diğer kısmını uyguluyorum ve birinin daha derin, birinin daha az derin olduğunu gözlemliyorum. Ardından kalemle de aynı şeyi yaptığımda önce sivri kısmını, ardından sivri olmayan kısmını aynı kuvvetle uyguladığımda farklı derinliklerde izler oluştuğunu gözlemliyoruz. Son olarak yaptığımız şeylere baktığımızda görüyoruz ki yüzey alanı daha az olan kısımlarla yaptığımız izlerin daha derin olduğunu, diğerlerinin ise o kadar derin olmadığını gözlemliyoruz. Bu da katı basıncında yüzey alanının basıncı ters oranla etkilediğini bize gösterir.